MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere acil bir misafir geldiğinde hemen pratik bir şekilde yapacağınız çok lezzetli bir kurabiye tarifim var. Kesinlikle bu tarifi kaydedin. Çok güzel, çok lezzetli, çok pratik bir tarif oluyor. Hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Yoğuracağımız kabın içerisine bir adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 125 gram margarin veya tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerimizin oda ısısında olmasına dikkat edelim. Gerçekten çok pratik oluyor, birebir tutan bir tarif oluyor. Çok kurtarıcı bir tarif. Biraz yoğurduktan sonra üzerine yarım su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin de ekledikten sonra ununu yavaş yavaş ilave edip yoğuruyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Ortalama 3,5-4 su bardağı un alıyor arkadaşlar ama yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun markasına göre değişiklik göstermektedir. Onun için yavaş yavaş ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Güzelce bir hamur yoğurduktan sonra cevizden biraz küçük olacak şekilde parçalar alıp yuvarlıyoruz ve böyle parmağımızla orta kısmında güzelce inceltiyoruz ki sadece kenarları ince olup yanmasın diye. Bütün hamurlarımızı bu şekilde şekil verdikten sonra 180 derecelik fırında altı pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde pişiyor. Çok da bereketli oluyor. 2 tepsi çıkıyor. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Üzerine de isterseniz sütlü, isterseniz bitter çikolatayı güzelce benmari usulü eritip üzerine şekil veriyoruz. İstediğiniz şekil, istediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Gerçekten hamuru, kıvamı çok lezzetli oluyor. Çok kurtarıcı bir tarif oluyor. Tarifi benden, şekil vermesi sizden. Umarım yapar, çok daha lezzetlisini yaparsınız. Malzeme listesini açıklamalar kısmında yazıyor olacağım arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.